Finans Matematiği final sınavına hazırlık videolarımızın ikincisine 11. soruyla başlıyoruz. İlk videoda hatırlayacağınız üzere 10 tane soru çözmüştük. Bu videoda da yine 10 soru çözeceğiz. <clears throat> Sorumuz şu şekilde. Alınan 50.000 TL'lik bir kredi 15 ayda aylık eşit taksitlerle geri ödenecektir. Aylık faiz oranı %2 olduğuna göre yatırılacak eşit taksitler kaç TL'dir? Şimdi hemen soruda dikkat edeceğimiz yerlere bakıyoruz. Eşit taksitler. Eşit taksitler olunca anüite olacak. Kredi diyor. Kredi deyince de anüitenin bugünkü değeri olacak. Neydi anüitenin bugünkü değeri formülümüz? Anüitenin bugünkü değeri eşittir A 1 artı i üzeri n eksi 1 bölü 1 artı i üzeri n çarpı i. Ne kadar kredi almışız? 50.000 TL. Anüitenin bugünkü değeri yerine 50.000 yazıyoruz. Neyi arıyoruz? Eşit taksitleri, yani A'yı arıyoruz. Faiz oranı aylık verilmiş. Süremiz de ay cinsinden. Dolayısıyla ikisi birbiriyle uyumlu. 1,02. Ne kadar zamanda ödenecek? 15 ayda. Üzeri 15 eksi 1. 1,02 üzeri 15 çarpı 0,02. Dikkat ederseniz burada bir gecikme süresi yok. Daha önce 8. soruda, ilk videonun 8. sorusunda ilk 3 yılda bir gecikme süresi vardı. Oysa burada böyle bir şey söz konusu değil. O yüzden doğrudan 15 diye yazıyoruz. 50.000 eşittir A. Şimdi ne yapacağız? %2 ile 15'in kesiştiği yerdeki sayıya bakacağız tablomuzdan. %2 ile 15'in kesiştiği yerdeki sonuç 1,346. O zaman şuraya 1,346 yazıyoruz. Eksi 1. Payda da aynı şekilde 1,346 çarpı 0,02. Burada zaman kaybetmemek adına işlemi yapmıyorum. Artık siz yapabiliyorsunuz. 1,346'dan 1'i çıkartıyoruz. 0,346 bölü 0,02 eşittir diyoruz. Sonra tekrar 1,346'ya bölüyoruz. Yine eşittir diyoruz. Sonra da bölü 50.000 deyip hesap makinesinde 1 bölü x veya x üzeri eksi 1 tuşuyla bunu tersine çeviriyoruz. Bu işlemi yaptığımızda A eşittir 3890 TL oluyor. Sorunun doğru cevabı 3890 olacak. Gelelim 12. soruya.
Bir tasarruf sahibi 100.000 TL'sini aylık %2 faiz veren bir bankaya yatırmıştır. Bu kişinin sürekli olarak her ay sonunda alabileceği eşit taksit miktarı kaç TL'dir diyor. Yine soruyu analiz edelim. Eşit taksitler diyor, anüite olacak. Sürekli diyor. Sürekli olunca da daimi anüiteler anlaşılıyor. Daimi anüitelerin formülü de anüitenin bugünkü değeri eşittir A bölü I. Bu kadar. Anüitenin bugünkü değeri nedir? Almış olduğumuz ya da yatırmış olduğumuz para 100.000 TL. Bize zaten A'yı soruyor, eşit taksitleri. Faiz oranı da aylık %2. 0,02. Ne yapacağız? 100.000 ile 0,02'yi çarparsak demek ki her ay düzenli olarak 2000 TL eşit taksitler alacağız demektir. Bu kadar bu sorunun cevabı da. Gelelim 13. soruya. Bir hisse senedine en son 1,5 TL kar payı ödenmiştir. Bu kar payında her yıl %15 büyüme beklendiğine göre %20 getiri bekleyen bir yatırımcı bu hisse senedine kaç TL ödemelidir? Şimdi hisse senetlerinin bugünkü değerinin belirlenmesinde gelecekte elde edilecek kar paylarının bugünkü değeri artı hisse senedinin dönem sonundaki satış fiyatının yine bugünkü değeri bulunarak hisse senedinin bugünkü değeri hesaplanır. Fakat bu soruda kar paylarının düzenli olarak her yıl %15 büyüyeceği söylenmiş. O zaman formülümüz biraz değişiyor. Hisse senedinin bugünkü değeri eşittir D1, yani önümüzdeki yıl dağıtılacak kar payı bölü beklenen getiri K eksi kar paylarındaki büyüme oranı G yazıyoruz. Şimdi bazen sorularda önümüzdeki yılın kar payı doğrudan veriliyor. Bazen de en son dağıtılan kar payı verilerek önümüzdeki yılın dağıtılacak kar payını da bizim bulmamız isteniyor. Bu soruda da böyle olmuş. En son 1,5 lira kar payı dağıtılmış ama bize önümüzdeki yıl dağıtılacak kar payı lazım. Onu da kar payındaki artış oranıyla çarpıyoruz. Yani 1,5 çarpı 1,15 diyoruz.
Kar paylarının büyüme oranı %15. Bunu 1 ile toplayarak çarpıyoruz. 1,15 oluyor. Beklenen getirimiz %20. Kar paylarındaki büyüme oranı da %15. Yani 1,5 çarpı 1,15 bölü 0,20 eksi 0,15 işlemini yapıyoruz. Bu işlemi yaptığımızda da sonuç 34,5 TL çıkıyor. Ne demek bu 34,5 TL? Bugün hisse senedini 34,5 liraya alırsak önümüzdeki yıldan itibaren kar payları %15 büyürse ve biz de %20 getiri beklentisi içerisinde olursak demek ki bu koşullarda önümüzdeki yıldan itibaren her yıl bu hisse senedi yatırımından %20 getiri sağlayacağız demektir. Evet, gelelim 14. soruya. 14. soru. Vadesi 5 yıl. Kupon faiz oranı %20 olan bir tahvilin nominal değeri 1000 TL'dir. Yılda bir defa faiz ödemesi yapılan bu tahvilden %20 getiri beklenirse kaç TL'den satın alınması gerekir? Aslında bu soruda çözüm biraz uzun. Ancak eğer mantığını bilirsek bu sorunun cevabı çok kolay. Niçin çok kolay? Kupon faiz oranı verilmiş %20. Kupon faiz oranı. Bir de beklenen getiri verilmiş. O da %20. Eğer kupon faiz oranı beklenen getiriye eşit ise, bu soruda olduğu gibi ikisi de %20. O zaman tahvilin nominal değeri tahvilin fiyatına eşit olur. Tahvilin fiyatına eşit olur. Öyleyse tahvilin nominal değeri 1000 TL ise tahvilin fiyatı da 1000 TL olacaktır. Sorunun doğru cevabı 1000 TL. Eğer bu kupon faiz oranının beklenen getiriye eşit olması durumunda tahvilin nominal değerinin tahvilin fiyatına eşit olduğunu biliyorsak hiç işlem yapmamıza gerek yok. Doğrudan 1000 olarak işaretleyebiliriz. 15. soru. Bir anonim şirketin hisse başı defter değeri 2 TL'dir. Benzer şirketlerin piyasa değeri bölü defter değeri oranı 6 ise bu şirketin hisse senedinin değeri kaç TL'dir? Bir işletmenin hisse senedinin değerinin belirlenmesinde piyasa değeri bölü defter değeri oranından yararlanılabilir. Bu durumda hisse senedinin fiyatı Hisse başı defter değeri, hisse başı defter değeri çarpı piyasa değeri bölü defter değeri olacaktır. Yani bizim fiyatını bulmak istediğimiz işletmenin hisse senedinin defter değerini biliyorsak bunu piyasa değeri bölü defter değeriyle çarpıyoruz. Yani burada hisse başı defter değerimiz 2 TL idi. Piyasa değeri bölü defter değeri oranımız da 6. Sonuç 12 TL olmuş olur. Bu hisse senedinin piyasa fiyatının 12 TL olacağı teorik olarak hesaplanmaktadır. 16. soru. Bir tahvilin nominal faiz oranı %14. Nominal değeri 1000 TL'dir. Bu tahvilin piyasa değeri 933,33 TL ise cari getiri oranı ya da cari verim oranı yüzde kaç olur diye soruluyor. Tabi burada cari getiri oranının ya da cari verim oranının formülünü bilmemiz lazım. Cari verim oranı ya da cari getiri oranı kupon faizi bölü tahvilin cari fiyatı veya tahvilin piyasa fiyatıdır. Tahvilin cari fiyatı. Tahvilin cari fiyatı ya da tahvilin piyasa değeri ikisi aynı şeydir. Kupon faizini nasıl hesaplıyoruz? Nominal değer çarpı kupon faiz oranı. 1000 lirayı %14 ile çarparsak 140 lira yapar. Tahvilin cari fiyatı da 933,33 TL'ymiş. Bu işlemi yaptığımızda sonuç 0,15, bir başka deyişle %15 çıkar. 17. soru. Her yıl 5 TL kar payı ödeyen bir imtiyazlı hisse senedinin piyasa fiyatı 25 TL ise yatırımcının getiri oranı yüzde kaç olur? Bu da imtiyazlı hisse senetlerinde daimi anüitelerle formülümüz aynı. Yani P eşittir D bölü I. Hisse senedinin piyasa fiyatı 25 TL'ymiş. P yerine 25 yazıyoruz. Ödenen kar payı her yıl 5 TL. Bizden ne isteniyor? Beklenen getiri oranı isteniyor. Öyleyse I eşittir 5 bölü 25 olur. O da eşittir 0,20 yani %20 olur. Bu sorunun cevabı da %20 olacak.
18. soruya bakalım. 122 gün vadeli 10.000 TL nominal değerli bir finansman bonosunun yıllık getirisinin %25 olması isteniyor. İç iskonto yöntemiyle satışa sunulan bu finansman bonosunun satış fiyatı kaç TL olur? Yine hemen şöyle bir zaman çizgisi yapalım. 122 gün vadeliymiş ve nominal değeri 10.000 liraymış. Bu tip sorularda nominal değerin vade tarihindeki değer olduğunu hatırlayalım. Şimdi ilk videoda buna benzer bir soru vardı. Aradan belli bir zaman geçmişti. Burada belli bir zaman geçmemiş. Dönemin başındaki yani sıfır noktasındaki değeri soruluyor. Öyleyse 122 günün tamamını alacağız. Formülümüz ne? İç iskonto yöntemi var burada. Dikkat ediniz. P eşittir S bölü 1 artı R çarpı T. S nedir? Nominal değer yani 10.000 TL. 1 artı faiz oranımız %25. 0,25. Kaç gün var? 122 gün var. 122 bölü bir yılı işte bazen 360 bazen 365 alıyoruz. Bu soruda 365 istenilmiş. O yüzden 122 bölü 365 diyoruz. İşlemi yaptığımızda 10.000 bölü 1 artı 0,25 çarpı 122 bölü 365 işleminin sonucu 9228,82 TL olacak. Burada artık siz de hesap makinesiyle bu işlemin sonucunu bulmaya çalışın. Çünkü hesap makinesi pratiği yapmak önemli. Bu formülü bilebilirsiniz. Verileri yerine doğru koyabilirsiniz. Ama hesap makinesini iyi kullanamıyorsanız sınavda bocalarsınız. O yüzden bu videoyu izlerken durdurun ve bu işlemi hesap makinesiyle yapın. Benimle aynı sonucu bulmaya çalışın. 19. soru çok çok kolay bir soru. 3500 sayısının %3,5'u kaçtır? 3500 çarpı 0,035. %3,5'u bu şekilde yazıyoruz. Eğer 0,35 yazsaydık %35 olurdu ama 0,035 %3,5 demektir. Bu işlemin sonucu da 122,5 eder. Evet, ikinci videomuzun son sorusu 20. soru. Bir ürüne %3 oranında iskonto yapıldıktan sonra ürünün fiyatı 17.460 TL olduğuna göre ürüne uygulanan indirim tutarı kaç TL'dir? Şimdi %3 indirim yapılmış.
Demek ki tamamını %100 dersek indirim yapıldıktan sonraki oran %97 olur. Öyle değil mi? Tamamına %100 diyoruz. %3 indirim yapıldıysa kalan kısım %97 olmuş. Kalan kısım ne kadarmış? 17.460 TL'ymiş. O zaman şöyle bir orantı kurabiliriz. %97'si 17.460 TL ise bizde ne soruluyor? İndirim tutarı. Yüzde kaç indirim yapılmıştı? %3 indirim yapılmıştı. %3'ü kaç TL'dir? %97'si 17.460 TL ise %3'ü kaç TL'dir? Yani %3 ile 17.460'ı çarpıp 0,97'ye bölüyoruz. 0,03 çarpı 17.460 bölü 0,97 eşittir. Bu işlemin sonucu 540 TL çıkacaktır. Demek ki 540 TL indirim yapılmış. 17.460 ile 540 TL'yi toplarsak 18.000 lira ediyor. İndirimden önce fiyatı 18.000 liraymış. 18.000'in %3'ü 540 TL eder. 540 TL indirmişiz. 17.460 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, ikinci videomuzda bu kadar. Üçüncü videoda bir 10 soru daha çözerek final sınavına hazırlık serimizi tamamlamış olacağız. Üçüncü videoda görüşmek üzere.